A1 Capital Yatırım'dan herkese merhabalar. Bugün sevgili Mete Yüksel'le birlikteyiz. Mete Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkürler. İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Şimdi ben ABD tarafıyla başlamak istiyorum. Orada tutanakları aldık. Tutanaklarda aslında çok ekstra bir şey yoktu. Enflasyonist baskılara dikkat çekilmeye devam etti. Sizin ilginizi çeken bir şey var mı o tarafta?
Evet, yani bu enflasyonda anlamlı bir düşüş görene kadar faiz indirimlerinde daha temkinli olunması ile ilgili mesajlar verildi ki bu zaten hep bugüne kadar verile gelinmiş mesajlardır. Yani bunlar çok şaşırtıcı mevzular değil ama tek bir konu var. Dün yani kendi aralarında bu FOMC toplantı tutanakları şu demek. Faiz indirimi ya faizle ilgili görüş için bir toplantı yaparken neler konuşuldu? Kendi aralarında nelerden bahsedildi? Onu gösteren bir şey. Neyi önemsiyor aslında FOMC üyeleri, bu 18 tane bölgesel Fed başkanı? Ona baktık ve orada şunu görüyoruz. Diyorlar ki 65 milyar dolar biliyorsun her ay Fed bilançosu küçültülüyor. Yani piyasadan para emiliyor. O para yok oluyor. Piyasadan çıkan bu para işte 9 trilyon dolardı Fed'in bilançosu. Şu anda 6.8 trilyon dolarlara gerilemiş durumda. Yavaş yavaş işte dünya her zamanki tarihi standartlar neyse belki 2-3 trilyon artık düşmez ama 4-5 trilyon aralığına düşecek gibi bir nokta itibariyle. Şimdi diyorlar ki arkadaş borç tavanı problemlerimiz var. Yani işte hükümet harcama yapabiliyor olması için belirli bir sınır var ve bu sınıra hızlıca ulaşacağız gibi bu sefer. Yani tam olarak ne zaman toslanacağı belli değil bunu ama ikinci çeyreğin içinde bir noktada olacak gibi duruyor. Bu olduğu takdirde bazı problemler yaşayabiliriz. Rezervlerle buna müdahale edilmesi, ek işte bütçe, ek harcama paketleri çıkması gerekebilir. Bu noktaya karşı bir önlem olarak şu yapılabilir mi konuşmuşlar. Bilanço küçültme hızını düşürelim ya da bilanço küçültmesini tamamen durdurabilir miyiz acaba? Bu çok majör bir şey. Bu hani bahsediyoruz ya quantitative tightening, QT deniyor işte bu bilançonun küçültülmesi için, piyasadan para emilmesi işi. Bunun yapılmaması durumu aynen bir QE gibi, yani parasal genişleme gibi piyasaya olumlu yansıyabilecek bir durum teşkil edebilir. Bunu sadece konuşmuşlar. Eğer ki bunu aksiyona dökerlerse piyasa buna ciddi müspet tepki verebilir. Tek baktığımız şu anda bizim için önemli olan ve bu FOMC toplantı tutanaklarında daha önce bildiklerimizin üzerine kucağımızda bulduğumuz yeni aktivite budur. Ama orada da şunu düşünüyoruz. Borç tavanı tartışmaları vesaire var ama borç tavanı tartışma önemlidir. Borç tavanı oraya çarpabilirsin. Yeni bütçe için gidersin kongreden para istersin, limit istersin. Ama arkadaş o kongre işte demokrat cumhuriyetçiler birbirinden ayrıyken bir problemdi. Şu anda tamamı zaten yani çok büyük bir oranda cumhuriyetçi olduğu için Trump'ın kararı vesaire olacağından dolayı yani böyle bir majör bir problemle bu sefer karşılaşmayabiliriz.
Çok teşekkür ediyorum Mete Bey. Hızlıca yurt içine gelmek istiyorum. Şimdi dün Rekabet Kurumu'nun bir açıklamasını aldık BİM ile ilgili. Veri silme tespiti nedeniyle 1.3 milyar TL'lik bir cezaya çarptırıldı. BİM de bir kapattı, dedi ki hukuki bir süreç başlatacağım gibi bir söylemde bulundu. Bunu değerlendirelim istiyorum ve acaba bundan sonra diğer sektörlerde de bunu görebilecek miyiz sizce? Görür müyüz?
Evet, yani oradaki problem şu, bu uç risklerden bir tanesi mesela, yani bir ceza alması riski ve orada BİM'in kendi açıklamasından anladığımız kadarıyla çok yetkili olmayan bir personel ve başka bir konuyla ilgili rekabeti de ihlal edecek bir konu olmamasına rağmen herhangi bir mesajı siliyor. O mesajı sildiği için sen niye mesajı sildin, rekabeti ihlal eden bir konu mu vardı diye bir araştırmaya tabi tutulmuş. Sonra ortaya çıkmış ki alakasız bir konuyla ilgili, zaten bu konuyla ilgili olmayan bir personel. Yani aslında hukuken BİM'in açıklaması böyle bir cezaya bir zemin yok. Ama bu ceza 1.3 milyar lira olarak geldi. Büyük bir ceza, %25 indirimli olarak ödeyip sonra işte geri almak için yasal yola gidecek gibi görünüyor BİM. BİM çok karlıydı. Hem büyüyor hem de karlı bir şekilde büyüyen bir şirketti. Genel olarak biliyorsun iskontolu gıda perakendeci ya da marketler zincirlerinin tamamı böylesi ortamlarda karını arttırıyorlar. Çünkü <coughs> enflasyon geldikçe enflasyonu fiyatlarına yansıtabiliyor bunlar ve kar marjından feragat etmiyor. Hatta hatta en iskontolu gıda perakendecileri daha az büyüyen ortamda, maaşların nispeten enflasyonun altında arttığı ortamda pazar paylarını bile arttırıyorlar. Onun için karlı, iyi giden bir iş modeli var. Buna benzer başka sektörler de var. Yani bu arada perakende sektörün diğer oyuncuları ile ilgili de bir tasarruf görebiliriz önümüzdeki dönemde, o ayrı, ama bu ortamda, yani çok hızlı büyümeyen bir ekonomi ortamında, enflasyon yaratan bir ekonomi ortamında dayanıklı olduğunu bildiğimiz ve seninle yaptığımız bütün programlarda konuşa geldiğimiz bazı sektörler var. Yani telekom tarafı mesela istediği gibi fiyatlarını arttırabiliyor. Hiç pazar payı kaybetmiyor. Bilakis cirosunu arttırıyor. Fabrika marjını da arttırarak gidiyor. Sağlık sektörü keza işte Lokman Hekim'in karı geldi. Benzer bir trendi orada da gördük. Hem büyüme var hem marjını arttırarak gitmiş. Bunların talep elastikiyeti çok düşük. Ne olursa olsun senin almak zorunda olduğun hizmeti ya da malı üreten sektörler olduğu için karlılar. Ama karlı oldukları zaman da işte BİM işte case'inde olduğu gibi nazar değebiliyor. Diğerlerine de acaba bu tarz nazarlar değebilir mi? Korkusu yaşatıyor bize. Biliyorsun şeyde de var, transformatör sektöründe de rekabet kurulu soruşturması var. Transformatörler de, bu trafo üreticileri de son derece karlı bir iş yapıyorlar. Çok hızlı büyüyorlar. İşte bir sene sonrasında gün falan veriyorlar güç trafosu üretiminde. Onların da hani o karlı olmaları Sonucunda bu rekabet kurulu ile ilgili bir şeyler görebiliriz önümüzdeki. Bunlar normal şartlarda çok nadir görülür, çok uç risklerdir ama birikiyor. Yani çok uç riskleri çok görmeye başladık artık. Hayatın olağan akışının bir parçası haline gelmeye başladı. Uç risk ya da kara kuğu riski demez hale geldik ve sadece bu Türkiye ile de ilgili. Bak bu BİM'le ilgili konuştuk vesaire, başka davalar falan da var siyasi tarafta. Malum hiç onların detayına girmeye gerek yok ama yurt dışında da böyle, yani Trump'ın gelmesi ve yarattığı, yani bir 3-4 haftalık zaman zarfındaki tartışmalara baktığımız zaman yani Grönland, Panama tarafı, işte Gazze ile ilgili bazı %25 gümrük vergi falan, bunların hani böyle 3-5 yılda bir görebileceğimiz risklerdir bunu uygulananlar ama birkaç hafta içinde hepsini zincirleme olarak görüyoruz. Dünyada da uç risklerin biriktiği çok çok farklı bir dönem içindeyiz. Bu farklı dönem de aslında hisse senetlerinin geneli için bir risktir. Yani Türkiye spesifik olarak biz bazı şeylere bakıyoruz, bazı düşüşleri Türkiye ile ilişkilen, Türkiye'de olan bitenlerle ilişkilendiriyoruz ama belki de öyle değil. Tamam, bugün biraz piyasa toparlıyor. Mesela dün %1.55 düştü BIST 100. Dün 1.55 düştüğü için biz üzüldük, kendi iç sebeplerimize vesaire verdik bunu ama aslında şey de var. Dünyada bu Trump'ın uyguladığı bazı politikaların Avrupa'ya yansıması olması ihtimali sebebiyle İspanya %1.6 satıldı. DAX Almanya %1.8 satıldı. Yani bizden çok daha derin düşen Avrupa ülkeleri de vardı. Bu üç uç risklerin fiyatlanması sebebiyle. BİM'in bugün çok ciddi etkisi var. Tabii BİM sonuçta yani BIST 30'da ve VİOP 30 kontratında %10 pay sahibi çok ağır top bir hisse. Türk Hava Yolları'ndan sonra ikinci en büyük hisse, yani kafa kafaya bazen BİM'in geçtiği de olabiliyor. Yani böylesine bir hissede böyle bir satış gördüğümüz zaman genel borsa endeksinin yönünü de sapıttıran bir durum oluyor. Uzun sürmesini beklemiyorum. Saman alevi gibi görüyorum. Bu uç risklerin de sürekli olarak uç risk tekrar ettiği zaman artık uç risk olmuyor. Yani geliyor, tamam ya daha önce de geldi buna benzer bir şeyler diyerek her seferinde borsa bunu daha az, daha az, daha az fiyatlıyor. En sonunda kanıksıyor. Bir geliyor o gün borsa %3 yükseliyor. Abi diyorsun çok inanılmaz büyük bir risk geldi. Alıştı artık gözümüz oluyor yatırımcı.
Çok teşekkür ediyorum Mete Bey. Sabah da tüketici güven endeksini aldık ama oraya hem reel sektörü düşündüğümüzde hem de hane halkını düşünerek bakmak istiyorum ben. Şimdi Ocak ayında 81 iken Şubat ayında 82.1 olarak gerçekleşti. Biraz da bunu değerlendirelim istiyorum.
Evet, yani bu dayanıklı tüketim malı harcaması kısmı enteresan göründü. O 100'ün üzerine kendisini attı. 100 biliyorsun çok kritik orada. Bu 0 ile 200 arasındaki bir endeks 100'ün üzerinde olduğu zaman Tüketici güveni pozitif tarafta. 100'ün altında olduğu zaman negatifte, yani harcama isteği vesaire az demek. Tamam, harcama isteği az, 100'ün altında ama 100'ün altındaki yolculuğu 100'e doğru ilerlediğinden dolayı o tarafı da olumlu olarak değerlendirebiliriz pembe gözlüklerimizi takıp baktığımız zaman. Kurla çok ilişkili tabii. Yani kurla niye ilişkili? İşte bak son bir ayda anlamlı bir kur hareketi yok ama Ocak ayında enflasyon %5'ler civarında. Faizler de güzel gidiyor. Altın da yükseliyor. Şimdi insanların, hane halkının, tasarruf sahibinin parası nerede diye bakmak lazım. Paralar ya altında duruyor, ya para piyasası fonlarında ayda %4 kazanıyor, ya Türk lirası vadeli mevduatta. Yani bunların hepsi aslında insanları zenginleşmiş hissediyor ve bu ortamda daha fazla tüketesi gelen bir noktaya götürüyor. Tüketici güveninin artması tam normal şartlarda süper pozitif bir şey ama bizim enflasyonla mücadele programı yaptığımız bu ortamda, yani IMF olmadan ben ona benzer bir standby programını kendim uygulayayım dediğin zaman aslında enflasyonu törpülemek için bir miktarda tüketici güveninin belki de düşmesi lazım. Düşünsene, dayanıklı tüketim malzemesi alma isteğinin mesela daha az oluyor olması lazım ki talep azalsın ama o dayanıklı tüketim malzemesi üretenler daha fazla üretmeye devam etsinler. Fiyatları düşsün, enflasyonda aşağı gelsin. Böyle bir şey görüyorum. Tam normal bir ekonomi için güzel bir şey. Tüketici güveninin yukarıya doğru trendleniyor olması ama enflasyonla mücadele eden bir ekonomide tam da emin olamıyorum bir stratejist olarak bu görsele baktığım zaman. Orada törpülenecek bazı unsurlar var. Daha önce konuşmuştuk ama bu makro ihtiyati önlemler tarafında, yani niye tüketici harcıyor, niye işte tüketmeye dayanıklı tüketim malzemesi almaya vesaire bu kadar eğilimli diye düşündüğüm zaman beyin jimnastiği olarak kredi kartlarını görüyorum. Kredi kartları çok, yani sonuçta limitler cesurca, özgürce ve çok üst perdeden bankalar tarafından hem kredi kartı hem kredi mevduat hesapları için sağlanıyor. Bu taraf teminatsız, herhangi bir şey göstermen gerekmiyor bu kredi türlerine ulaşabilmek için. Ve bu tarafa herhangi bir işte Merkez Bankası müdahalesi olmadığından dolayı bankalar için süper de karlı bir alan. Onun için bankalar olabildikçe yüksek limitler verip işte vatandaşı harcamaya teşvik etmeye, bu kredi alanlarını, kredi pencerelerini kullanmaya teşvik etmek için bir gayret içindeler. Belki önümüzdeki dönemde makro ihtiyati önlemler kapsamında kredi mevduat hesapları olsun, kredi kartları olsun, işte aylık gelirim bir çarpanı olarak daha düşük seviyelere çekilmek suretiyle bu tarafların daha az teşvik edildiğini görebiliriz. Ve bu şekilde burada bir dengelenme yaşanabilir.
Çok teşekkür ediyorum. Az önce de para banka istatistiklerini aldık. Onlardan konuşalım. Kur korumalı mevduat ve katılma hesapları 916 6 milyar TL'ye düştü. Geçtiğimiz hafta 966 milyar TL'ydi Mete Bey. Bu tarafta daha hızlı bir çıkış bekliyor musunuz?
Bekliyoruz tabii yani çünkü ticari işletmelerin artık KKM'den yararlanma ihtimalleri ortadan kalktı. Tam hali hazırdaki rakamlar orada duruyor ama önümüzdeki aylar içinde bu da hızlı bir şekilde eriyecektir. KKM'den artık çıkılıyor. Bu net bir şekilde görünüyor. Buradan çıkan paranın nereye gittiğine baktığımız zaman biraz döviz mevduatlarında ateşlenme görüyoruz. Tabii yani biz de geçmişte de gördük. KKM'den çıkan para bu döviz KKM'nin nihayetinde, yani döviz tutmak isteyenlerin sen döviz tutma, dövize endekse Türk lirası tut diye önerilen bir şey, bir ürün KKM dediğimiz. Onun için buradan çıkan paranın bir bölümünün dövize döndüğünü görmek makul. Onların tercihi %15-20 gibi bizim geçmiş işte rakamlara baktığımız zaman bildiğimiz kısım. Onun için bu çıkan paranın %15-20'si kadarının dövize, yani döviz tevdiat hesaplarındaki artışın ki işte son hafta 1 milyarlar civarında hem yerli hem bireysel hem ticari tarafta olduğunu anlıyoruz rakamlara baktığımız zaman. Bir bölümünün bu KKM'den geldiğini söyleyebiliriz ama buna rağmen düşmüş olan faizlere rağmen Türk lirası enstrümanlara yatırım yapmak hala en cazip seçenek. Hatta düşecek olan faizlere rağmen de demek lazım. Hani önümüzdeki 3 toplantıda toplam 750 faiz indirimi olup da 37,5'a gelse dahi onun aylık getirisi bir birey için stopaj sonrasında %15'lik stopajı da düştüğümüzde getiri %2,5-2,6 gibi bir rakam ediyor. Yıl ortasından bahsediyoruz. O döneme geldiğimiz zaman büyük ihtimalle aylık enflasyon %1, 1,5 aralığında bir yerlerde olmuş olacak. Yine çok anlamlı bir reel faiz veriyor olacak. Onun için hani dövize koşarak gidilmesi gibi bir şey söz konusu zaten değildir. Kaldı ki 170 milyar dolarlık brüt rezerv var. Herhangi bir dövize atak yapacak olan kimse karşısında Merkez Bankası'nı bulacaktır. Bir miktar rezerv kullanılarak o tansiyon çok çok rahat bir şekilde düşürülüyor ki o hatayı yaptırabilecek bir ortam da yok. O kadar cazip Türk lirası faizleri var ki şu anda. Onun için yani tam dövize gidişi anlıyoruz ama bu hani yapısal olarak bir değişim göstergesi bir dövize gidiş değil. KKM'den çıkarken bunun doğal bir sonucudur.
Teşekkürler Mete Bey. Peki hisse senetlerine gelir mi yılın ikinci çeyreğinden sonra sizce bu para? Yani o faiz yetmediği noktada gelir mi?
Gelmesini bekliyorum ama yılın ikinci yarısı gayet doğru. Daha öncesinde olur mu? Ben baktığım zaman pek olabilecek bir ortamı şu an için görmüyorum. Hani TLREF'e bakıyorum mesela, o da dirençli gibi görünüyor. Yani faizler hala cazip. Artık hisse senedi sadece alternatifi yüksek getiriyor. Onun için hisse senedine girmeyelim, para piyasası fonu alalımdan ibaret değil. Hisse senedi alırken işte kredi de alıyorsun. Kredi kullanarak hisse senedi de alıyorsun. Hatta bunu taşıyorsun. Yıllar boyu biz bunu gördük. Yani aslında piyasanın yukarıya gittiği, o ivmenin olduğu noktalarda bu kredi pozisyonlarının müthiş desteği vardı. Şimdi faizlerin hani makul seviyelere gelmesi lazım. Şu anda hani böyle 85 %100 arası bir yerlerde bileşik baktığımız zaman, basit baktığın zaman %60 falan da görüyorsun ama öyle değil yani. O bileşik olarak bakılması gereken bir rakam. Ondan dolayı da şu anki rakamlar pek kredili hisse senedi taşımaya çok çok müsait durum değil. Ama yılın ikinci yarısında faizler düştüğü zaman o cazip hale gelecek. Hem alternatifin getirisinin azalması, hem senin kredi olanaklarına daha kolay erişim ve kredinin katlanılabilir maliyete düşmüş olması borsaya girişi sağlayacaktır. Yine buna rağmen hani sanayi sektörünü biliyorsun çok tercih etmiyoruz. Sanayi sektörü dediğimiz zaten sanayimiz yıllar içinde kendini ihracatçı olarak konumlandırdı. İhracat piyasalarına hala orada rekabet dezavantajı sürecek gibi duruyor. Rekabet dezavantajından kastımız da mesela Ocak ayındaki gördüğümüz %5 enflasyon oldu ama işte dolar kuru %1 yükseldi. Euro kuru neredeyse hiç yükselmedi. Şimdi böyle bir durumda senin Türk lirası maliyetlerini artıyor ama ihracat fiyatını değiştiremiyorsun. O zaman para kazanamıyorsun işte. Sürekli olarak marjdan feragat etme noktasındasın. Bu devam edecek gibi duruyor. Yani yılın ikinci yarısında belki bu ihracatçı sanayiciyi korumak için enflasyon kadar doların, euronun yukarıya gitmesine her ay izin verilirse bir noktada deriz ki tamam, ihracatçılar çok geride kaldı artık. Değişen de bir paradigma var. Bunlar en azından geçmişte kazanamadı ama önümüzdeki aylarda daha fazla kâr edecekler. O zaman o tarafa geçiş yapabiliriz. Yani şu anda sanayi tarafından biraz uzağız. Hala defansifiz, nazar değme riskine <laughs> rağmen defansif taraftayız. İşte telekomları beğeniyoruz, sağlık sektörünü beğeniyoruz, savunma sanayini beğeniyoruz, işte havacılığı hala beğenmeye devam ediyoruz. Bankalarda underweight olsak da yani düşük ağırlıkta taşımak gerekiyor ama sakın ağırlığı sıfır yapmıyoruz. %17 gibi bir endeks ağırlığı var. %17 ağırlıktan birazcık daha aşağıda taşımak bizce kafi. Bu şekilde bir portföy oluşturulabilir.
Çok teşekkür ediyorum ve son olarak 14 Şubat haftası verilerine bakalım istiyorum Mete Bey. Hisse senetleri tarafında 108.4 milyon dolarlık bir alım var. DİBS tarafında da 1 milyar 851 milyon dolarlık bir alım gördük. Şimdi geçtiğimiz hafta 1.490 milyon dolarda satmışlardı Mete Bey. Bu hafta 14 Şubat haftasında alım görüyoruz ve büyük bir alım aslında.
Evet, yani o faizlere de yansımıştı zaten o alım. Yani faizler 14 Şubat haftasında bir tık da olsa aşağı gelmişti. Biz tahvil faizlerini bu tarafta takip ediyoruz. 1.85 milyar dolarlık alım çok ciddi bir alım. Daha önceki 1,5 milyar dolarlık satış da inanılmaz büyük bir satış. Yani tarihteki en zirve haftalık çıkış falandı. Ama onu fazlasıyla kompanse edecek kadar 14 Şubat haftasında bir alım olmuş gibi görünüyor. Belki haftalar arasında bir veri geçişkenliği vesaire de olmuş olabilir. Belki orada bir düzeltme ihtiyacı olabilir bu arada. Çünkü o kadar vahşi rakamlar ki ikisini topladığımız zaman Normal rakamlara ulaşıyoruz. Bu kadar volatilite yabancı giriş çıkışında sabit getirili menkul kıymete ben daha önce görmemiştim. Onun için yani verilerde bir sorun olmuş olabilir ya düzeltmemiz gereken bir durum olmuş olabilir ama uzun lafın kısası net net baktığımız zaman en azından son 2 haftada net pozitif hale gelmiş olmamız güzel. Bu biraz önce bahsettiğim şeyi aslında doğrulayan bir mevzu. O da şuydu. Hala Türk lirasının carry trade yani ara kazanç ticareti cazibesi var. Yani aylık enflasyondan daha fazla aylık işte doların ya da euronun, euro TL'nin ya da dolar TL'nin yükselişinden çok daha fazla kazandırıyor Türk lirası faizli enstrümanlarda durmak. Yabancılar da bunun farkında. Hem yabancılar için hem yerli tasarruf sahibi için carry trade fırsatı bitmedi ve önümüzdeki herhalde 4-5 ay boyunca da pek bitecek gibi görünmüyor.
Çok teşekkür ediyorum Mete Bey. Ağzınıza sağlık. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Herkese mutlu haftalar diliyorum. İyi seanslar. Hoşça kalın.
İyi haftalar.